Yine gündemi sarsacak bir programla karşınızdayız. Saffet Akyüz'e futbol gündeminde gündemi değerlendireceğiz. Saffet Hocam'la beraber dolu dolu bir program bizleri bekliyor. Sizleri de yorumlarda ve beğenilerde bekliyoruz. Saffet Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz diyeceğim ama program sizin, ben hoş geldim. Gündem oldukça yoğun. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin 7 attığı haftada Galatasaray deplasmanda puan kaybetti. Sivasspor engelinde yani bir puanla son dakikalara yakın bir penaltı vuruşunda Galatasaray 2 puanı Sivas'ta bıraktı ve bir oyuncusu da kırmızı kart gördü. Önemli bir oyuncu Kerem. Neler söylersiniz karşılaşmayla alakalı? Bu puan kaybı ilerleyen günlerde Galatasaray'ı ne gibi zorluklara sokacak?
Evet. Tabii ki ligimiz iki takımlı bir şampiyonluk mücadelesi var. Ezeli bir rekabet var. Bunun da olması gerekiyor. Dün Fenerbahçe'nin 7-1'lik bir galibiyetinden sonra Galatasaray'ın üzerinde daha büyük bir baskı vardı. Nihayetinde Galatasaray son 3-4 haftadır istenen oyunu oynamıyor. Burada tabii ki baktığımızda özellikle 2-3 haftadır Icardi'nin olmaması hücum yönünde takımı belki ataklar oluyor ama atakların sonlandırması anlamında sıkıntı yaşıyordu. Ama bu maçın özeline döndüğümüzde Sivasspor maçında Sacha Boey, Icardi, Davinson Sanchez, Barış Alper ve Ziyech gibi 5 tane çok değerli oyuncusu var. Aynı zamanda Sergio Oliveira da var ama bu 5 oyuncusundan yoksun çıkmasına rağmen skoru da yakaladı ama tabii ki maçı koparabilmesi için bir ikinci gole de ihtiyacı vardı ama birkaç pozisyonu vardı ama onu da iyi değerlendiremedi. Nihayetinde de bir hata sonucunda penaltıyla maçtan 2 puan kayıpla ayrıldı. Bu Fenerbahçe'nin bu son günlerde transferlerle ilgili ataklarından sonra Galatasaray için sıkıntılı bir süreç olabilir diye düşünüyorum.
Şu anda psikolojik üstünlük de birazcık Fenerbahçe'nin tarafına geçmiş gibi görünüyor hocam. Hani puan avantajı tabii arada çok küçük puanlar var ama yapılacak transferler, işte Bonucci geldi ve hala bazı transferler konuşuluyor.
Ya
Bu da tabii biraz daha okları biraz Fenerbahçe'nin tarafına çevirdi gibi görünüyor. Bir de bu karşılaşmadan önce baktığınızda Sivasspor'da işte Icardi yok, işte Sacha Boey, Icardi, Davinson Sanchez, Sergio Oliveira, Barış Alper gibi isimler yok.
Böyle puan kaybı bekliyor muydunuz hocam? Yani Sivas'ta.
Ya Sivas deplasmanında yani Türkiye'deki her futbolcunun kafasında Sivas'a gittiğinde, özellikle kış ayında gittiysen her türlü sıkıntıyı bekleyebilirsin. Ama tabii şu anki Sivas stadının ısıtma sistemleri, hava şartları daha yumuşadığı için Galatasaray mecburen ne kadar eksik olursa olsun bu maçı kazanabilecek. Yani bu küçük takım için de böyledir, büyük takımda. Biz de yani Galatasaray'da oynamış bir oyuncu olarak, aynı zamanda Anadolu'da pek çok takımda oynamış bir oyuncu olarak da oyuncu futbol 11 kişiyle oynandığı için bu 11 kişi gerçekten iyi şeyler yaparsa her takımı yenebilir. O yüzden Galatasaray'da bu maçı çok rahat alabilecek şeyi vardır. Ama kafanın arka planında şu vardır oyuncularda. Eksik oyuncular ne zaman devreye girer? İş zoruya girdiğinde. Mesela işte beraberliği daha erken Sivas yakalamış olsaydı oyuncular işte zaten iyi oyuncularımız yok. Bu bahaneler arka plandan gelir. Ama talihsiz bir yani her şeye rağmen kötü olmasına rağmen 3 puanı yakalamış bir Galatasaray vardı. Penaltı pozisyonuyla ilgili Zorbay Küçük'le ilgili şunu hani Twitter'da gene gündemde biliyorsunuz hakem tartışılmadan olmuyor.
Evet.
Nihayetinde baktığımız zaman da benim bakış açımdan oyuncunun topa eliyle değmeyle ilgili hiçbir niyeti olmamasına rağmen ama elinin açısı çok açık bir pozisyon olmaması gereken pozisyonda olduğu için Zorbay Küçük'ün vermiş olduğu penaltı kararı bence doğru bir karardı. Gelelim Kerem'in kırmızı kartla atılmasıyla ilgili olaya da ben oyuncu olarak hani oyuncuların sahada kalmasını istiyorum. Ama bence Zorbay Küçük olaya çok düz baktığı için evet pozisyon var ama ayağa gelmiş bir pozisyon var ve onda da sarı kartını kullandı mı kullandı. Burada vatandaşın veya taraftarın sorusu şu: Zorbay Küçük her pozisyonda bunu verebiliyor mu vermiyor mu? İşte bu arka planda bütün taraftarlarda, çünkü taraftar tarafsız olmadığı için bu bakış açısından vermeyebilir düşüncesi Galatasaray taraftarı, ama yine de baktığımızda bir şiddetli bir bileğe bir darbe var. Niyet olmasa da bir darbe var. Burada da sarı kartın verilmesi bence normal. Yani burada genel olarak baktığımız zaman hakemlik çok önemli bir konu yok. Galatasaray maçla ilgili olarak baktığımızda istenen arzudan uzak. Belki ilk yarıda birazcık temposuyla, baskısıyla ama ikinci yarıda özellikle Bülent Hoca'nın değişikliklerle dengeyi kurup ve oyunu Galatasaray tarafına yıktığını görüyoruz. Ve sonucunda da çok pozisyon bulmamasına rağmen bir penaltıyla bir puanı aldı.
Evet, istediğini almış oldu Bülent Hoca.
Yani onu bilemiyoruz. Yani her hoca futbolcular gibi düşünür. Burada bunu böyle götürelim, sonra da maçı alabilir miyiz düşüncesi vardır. Ama sonuçta maçtan önce Sivas'a veya Bülent Hoca'ya ya bu maçı 1-1 bitirelim deseler bence Sivas kabul eder.
Galatasaray kabul etmezdi.
Evet. Şimdi hocam şöyle de bir durum var. Yani Galatasaray'daki hücum noktasında Icardi'nin yokluğunda sarı kırmızı ekibin büyük problemler yaşadığı aşikar görünüyor. Ama tabii ki çoğu zaman da Galatasaray savunma hattının da skora katkı verdiğini gördük. İşte Konya maçında Abdülkerim Bardakçı'nın sahneye çıkıp ilk golü atması, ardından yine bugün Kerem Demirbay'ın Galatasaray adına orta alandan bir oyuncunun gol atması. Burada aslında şöyle bir kare de ortaya çıkıyor gibi. Sanki Galatasaray hücum noktasında zayıf kalmış gibi görünüyor. Yarıştığı takıma baktığımızda, Fenerbahçe'ye baktığımızda siz nasıl görüyorsunuz? Galatasaray hücumu yalnızca Icardi'den mi ibaret?
Evet, şimdi yani iki ezeli rakibe baktığımız zaman yani özellikle Fenerbahçe'nin hücum hattındaki skorer oyuncu sayısı 6-7 iken Galatasaray'ın Icardi ve Kerem üzerinden gittiğini görüyoruz. Doğal olarak da buradan üretkenlik çıkmayınca mecburen risk alıp defanstan oyuncular çıktığını görüyoruz. Bunun ne kadar dağınık olursa, ne kadar çok oyuncu gol atarsa o takım çok daha büyük tehlike oluşturabilir. Bunu şu son haftalarda Icardi'nin yokluğuyla üretkenlik, üretilen şeyin de isabet bulmaması sebebiyle bu sıkıntıyı yaşıyorlar. Doğal olarak da uzun vadede baktığımızda da bu üretkensizlik eğer Icardi gelip sağlıklı bir şekilde oyunda, çünkü Icardi'nin ben de bir santrafor olarak şunu görüyorum. Icardi zaten dünya standartlarında bir santrafor ama bu santraforu da şu ana kadar 1,5 yıllık izlediğimde de yanlışı oynamayan, kolektif oynayan, daha iyi pozisyonda olan arkadaşını kullanan bir Icardi görüyorum. Yani gol atmanın dışında bir de oyunda topu tutan, arkadaşlarını oynatan ve doğru oynayan bir Icardi vardı. Yani bir tane daha oyuncu böyle olması gerekiyor bence arkasında ki. Ya Bakambu'ya baktığımız zaman evet geldi, başladı, Icardi yokken sezon başı geldi, birkaç şey yaptı ama oyunu anlayan, oyunu yönlendiren, topu tutan bir Bakambu olmadığı için Okan Hoca da Icardi'ye çok bağımlı bir şekilde oynuyor. Hatta yanında Kerem'i de oyundan çıkarmayarak bir sürü eleştiri noktasında.
Evet, Cedric Bakambu da Afrika Kupası'nda.
Evet. Ama ben de antrenör olarak baktığımda beni şampiyonluğa kim getirecek diye sorduğumda hani Icardi mi, Bakambu mu dediğimde hani Icardi'ye o yüzden hocanın daha çok tolerans gösterdiğini görüyorum. Ben de olsam öyle yapardım.
Evet, Icardi çok özel bir oyuncu. Süper Lig'de de yaptıkları, Avrupa'da da
Evet. Bir de içerideki olayları tabii bilmiyoruz. Yani bir de oyuncunun çıkarken tepkisi de olabilir. Yani ben oynuyorum, hani benim yerime bunu mu sokacaksın diye de düşünebilir. O yüzden oyuncuyu üzmeme düşüncesi de olabilir. Tabii içeride böyle hocayla nasıl bir ilişkisi var Icardi'nin onu da bilmiyoruz.
evet, kulüp içi dengeler de olabilir.
Oyuncuyu kaybetmemek adına da oyunda sahada tutmak isteyebilir. Bence Galatasaray biraz hatayı aslında Icardi sakatken Sahaya sürmesiyle birazcık düşüşünü başlattı gibi geliyor.
Evet, Beşiktaş karşılaşmasından sonra Icardi, normal Icardi'yi göremedik.
Evet, evet. Yani bu sakatlığından önceki 3 haftada da Icardi istenilen performansı göstermiyordu.
O iğnelerin ardından. Evet.
Ona rağmen bu haftaya kadar Galatasaray'ın sistemde puan farkı olmadan, avarajla Fenerbahçe'ye yakın olması da bence bir başarıydı.
Evet. Kesinlikle katılıyorum hocam.